Merhaba arkadaşlar, bugün de yeni bir bölümle beraberiz. Çağatay bugün Mini Games yeni bölümle beraberiz. Parkur oynuyoruz yine. Bu sefer tek başımayım. Arkadaşlar üçüncü denemem. Şu çubuğu geçemiyorum. <laughs> Çubuğu geçemiyorum. Allah kahretsin. Lan anan anam. Ya bu çubuğu yapan parkuru. Ay bu parkur yapanın çubuğunu hiç koymuş oraya. Yok. Ya bu kadar basit bir şey yapamıyorum. İlk denediğimde yapmıştım ya. Az parkuru bitirecektim, bitirmedim hani daha eğlenceli olsun diye. Neden? Parkur bitince oynayasım gelmiyor ama gelmiyor ama deli olacağım. Of of. Hmm. Heh, heh. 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 Oh. Evet, evet. Evet. Hayır. En başa mı döneceğim ben? Of. Of arkadaşlar, bu parkur yapan adam dengesizin teki. Ha orada bitiyormuş daha kısaymış böyle, o güzel. O yüzden bu kadar zor yaptın. Ha, ha. Heh, şöyle, heh, böyle. Heh, böyle, heh, şöyle. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Ya of. Ya abi tamam kolay yapmışsın da. Çok uzun yapmışım be abicim be. Ya arkadaşlar kolay, gördüğünüz gibi geçiyorum zaten hemen de. Şey bloklarını kullanmış. Ee, evi yapma bloklarını. Ha buraları bilmiyorum bak. Çünkü burayı son kısmı oynamadım. Kolay bir çek ya. Ana. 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 Arkadaşlar çok çabuk gitti. Niye böyle bir şey oldu gerçekten bilmiyorum. O geçen videolarım hep on beş dakika olmuştu ama yani çok kolay bitti. Yapacak bir şey yok. Yeni bir video daha çekeriz belki. Bir günde iki video eklerim. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Eee Bye bye.
Arkadaşlar oyun ile yeni bölümler ve bölümü Çağatay Mini Games yeni bölümler parkur oynuyoruz. Hemen başlayalım. Skinim var hayret. Ee, kısa ve öz olacak bence, iki dakika geçmeyecek video. Ee, arkadaşlar e, benim Murat Abdullah falan çok sıkıntılaşıyoruz. Belki yani bir şey sıkıntı çıkmasın diye ben de şey yapıyorum. Şu an video depoluyorum. Neden bilmiyorum, içime kötü bir şeyler doğdu. Şu an depo, depoda bayağı bir video var ama söylemeyeceğim kaç tane olduğunu. Belki bir gün yani video patlaması gelebilir. Hiç bilmiyorum, belki on tane video gelebilir. Oo anam. İnternet hızım yavaş olması gelebilir de. Belki üç tane gelebilir. Sen de V S açacağız biz, gel bakayım buraya. Aa zıplamadı, gördünüz gördünüz. Oo hop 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 hop. Arkadaşlar ben burada proyum şimdi yani. Gerçek anlamda proyum. Bakın tek de geçiyorum, gördünüz mü? Tak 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 ve parkur. Tak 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 tak. V S atmaya mı gelmiştim buraya yavrum? Ha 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 ha. Ben gitmeyeceğim, ben gitmeyeceğim. Dur la. La burası benim. <laughs> Bir dakika oldum. Oo. <laughs> İki F beş yapmışım. Ha burası da başka parkur. Arkadaşlar beni teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çok kısa bir oldu, o yüzden dislike atabilirsiniz. Lütfen atmayın çünkü e, belki bugün iki video birden gelebilir bu video yüklediğim zaman. E, dediğim gibi videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.